Evet arkadaşlar, benimle bilmece çözmeye var mısınız?
Hadi bakalım, hazırsan soruyorum ilk sorunu Deniz.
Hı?
Ağ örer balıkçı değil, sekiz ayağı var, ahtapot değil.
Örümcek adam mı?
E yani adamını çıkarırsak örümcek doğru. Evet, okey. <laughs> Kat kat sefer tası içinde insan sesi.
Ne bu? Hmm.
Bilemedin.
Ne?
Apartman olacaktı.
Apartman mı?
<laughs> Çatıdan göğe bakar, etrafa duman saçar.
Evet. Baca. Çak.
Evet, baca doğru. Düşmanı kovdu, cumhuriyeti kurdu.
Hmm, Atatürk.
Evet, aferin benim kızıma. Aferin sana. Erkekler gider, gece nöbet bekler.
Ne?
Biraz zor senin için yani. Birazcık zor bir soru ama bilemiyorsan ben söyleyeyim bunu da.
Tamam.
Evet, asker olacaktı. Erkekler askere gider, askerde nöbet beklerler ya, tamam mı?
Hı hı. Bunu da bilemedim mi?
Bilemedin, evet.
One, one, one.
<laughs> Yemyeşil yaprakları var, yiyenleri güçlü yapar.
Hmm, ıspanak. Çak.
Evet, Deniz çok sever değil mi ıspanağı Deniz?
Hı hı. Ispanak ben her türlü yerim hepsinden. Güçlü yapar.
Evet. Evet, çok güçlü yapar. Benim kızım bütün yeşil yemekleri çok seviyor değil mi Tonton?
Hı hı.
Evet. Minicik doğar, anne sütüyle doyar.
Bebek.
Evet, bildim bunu da.
Çak.
Evet.
İki elimle çaktım. Farkında mısın?
Evet. Kağıt üzerinde dans eder, kalemin hatalarını siler.
Silgi.
Evet efendim, çak bakalım.
Çak. <laughs>
İnek verir bizlere, afiyet olsun sizlere.
Süt.
Evet, bildim bunu da, aferin sana.
Bizim ineğimiz vardı değil mi?
Evet, önceden.
Çok güzel. Ama şimdi de var.
Evet. Ağaç üstünde kilitli sandık.
Hı.
Ne bu sence?
İçinden sen hmm, fındık çıkar.
<laughs>
Bildin mi? Bildin mi?
Fındık değil. Eh, o da öyle canım. O da kilitli sandık. Evet, doğru bildin. Cevizdi ama fındık da olur. Doğru. Tamam mı? Dalgası köpük yapar, içinde balıklar yaşar.
Hmm, Deniz. Benim adımdan.
Evet. Evet, senin adından o da. Bir küçücük kumbara erzak taşır ambara.
Um, ne ne ne.
Hadi bakalım. Böyle küçük bir böcek. Böyle ekmek kırıntılarını alıyor.
Karınca.
Evet, ekmek kırıntılarını alıyor, götürüyor yuvasına. Kışın yiyor ya onları. Değil mi?
Evet. Hı hı.
Evet. Şimdilik bilmecelerimiz bu kadar. Daha sonra bilmece videomuz yine gelecek arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Beğendiyseniz like atın.